Bugün bir bayram sabahı. Hayatının en güzel anlarıdır bayramlar. Hatırlar mısın? Bayram öncesinde, Arefe gününde ölmüşler ziyarete gidilirdi. Akşam olunca ezan okunduktan sonra babaannem kına yakardı ellerimize. Hani şu çaput parçalarından olurdu ya kumaşlar. Yaktığı kınanın ortasından poşeti sarar, bir güzel ellerimizi kınanın içerisinde sabaha kadar öyle sessizce sarardı. Sabah olunca kahvaltıya oturur, en güzel kıyafetlerimizi başucumuzda sakladığımız gibi kahvaltıda bir araya gelirdik. Hatırlıyor musun? Annem pirinç pilavlarını, kavurma etlerini, peksemetleri, susamlı susamlı peksemetler, altın yaldızlı peksemetler, haşhaşlı peksemetler. Bir yandan domatesler, salatalıklar, üzerinde dumanı tüten demliğin fuş diye o düdük seslerin içerisinde kahvaltıya oturup da yüzümüzdeki gülümsemenin, bir araya gelmenin sevinci, yaptığımız şakaların anlamı paha biçilmez. Tam kahvaltıyı yaparken kapının zili çalar, daha iki yudum çayı içerken çalan zilin bizi koşturmasıyla beraber kapıya koşar, gelen çocuklara gülümser, mendilin içine birkaç şeker, birkaç da metal paradan oluşan, bazen kağıt paradan oluşan bir bohçanın içerisine bayram şekeri verirdik. Akşamki yaptığımız kınalar avucumuzun içerisinde kahverengi kahverengi dururken bir yandan da kapıya gelen çocukları mutlu etmek, onlara sevgiyi paylaşmak, gülen yüzüyle elini öptükten sonra onları sevgiyle kucaklamak, daha nice bayramları olsun güzel evladım deyip onların sevincine tebessüm etmek. Öyle güzel bayramlardı ki o bayram sabahlarında komşunun bahçesindeki ağaçları seyrederdik. Bazen bayramlar kışın, bazen yazın olurdu. Artık hangi mevsime denk gelirse. Bazen Ramazan bayramı sonbaharda, bazen Kurban bayramı kışın ortasında olurdu. Bazen kışın ortasında Ramazan, ilkbaharda da kurban gelirdi. Hatırlıyor musun o eski bayramları, o eski güzellikleri?
Çocuklar otururlardı kaldırımın kenarında yazın. Eteğinin elbisesinin içerisine sererlerdi. Acaba bugün kaç tane şeker topladım diye sayardık. Ha, bir de şekerleri alırken ustaca ustaca, zekice zekice seçimler yapardık. Kimisi çikolatalı Zeki Müren göbeğini, kimisi limonlu tutti fruttili, kimisi çilekli ahududulu, kimisi damla sakızlı severdi. Kimin şekeri fazlaysa birbirinin en sevdiğine değiş tokuş yapardık. Sonra oturur harçlıkları sayardık. Bak bunu dayım, bak bunu teyzem, bak bunu anne, bak bunu babam verdi deyip kendi aramızda sanki para kazanmışız gibi bayram paralarımızı denkleştirirdik. Ah o eski bayramlar, neşeli bayramlar, güzel bayramlar. Şimdilerde kaldı mı dersen, evet kaldı biraz biraz. Bir araya toplanınca Hatice, Mehmet, Oya, oynarız doya doya. Bayramlarda oynanır mı bilinmez ama her bayramın tadında farklı bir heyecan ve temaşa yatar. Bir gün önceden baklavalar hazırlanır. Fırına verilir. Özel tereyağısı kızartılır. Kurban bayramı ise bıçaklar götürülür. Kesici olan bıçaklar bilinir. Neden mi? Sağlıklı ekmek keselim diye. Sağlıklı salatalık soyalım diye. Sağlıklı domatesi biçelim diye. İşte böyle. Bazen peynir, bazen yumurta keseriz o bıçaklarla, bazen de ekmek. Biliyorsun bizim memleketin ekmekleri biraz yuvarlakça olurdu. Ev ekmeği deriz, ekşi maya deriz ya. İşte bayramlarda ekmeğimizi keserken bilensin diye bıçaklarımıza özen gösterirdik. Misafirlerimiz gelecek diye de sağlıklı içeceklerimizi de alırdık. Bazen annem limonatasını yapardı. Bazen portakal suyu. Artık hangisi denk gelirse o mevsimde. Hele yazsa vişnelerden kompostolar, buz gibi erik suları. O zamanlarda gazoz yoktu ki. Gelen misafirlere buz gibi şerbet ikram ederdik. Öyle güzel, öyle şirin, öyle mutlu bayramlardı ki onlar. Hele hele bayramlardan önce tebrik kartı hazırlar, üzerine de yazı yazardık. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum diye. O bayramlar insanların hatıralarını, güzelliklerini, O bayramlar hasretlikleri, özlemleri, o bayramlar anıları, bolluğu, bereketi, paylaşılan mutlulukları, paylaşılan zenginlikleri. Belki de günlükte yazılan notların içerisinde hatıraların içine aktarılacak en güzel duyguları. Her şey neşeyle, keyifli oluyordu. Hele kurban kesildi mi götürüyorduk kasaba, kıymaya çevirip ince ince buzdolabı poşetinin içerisine koyup buzlukta güzel bir şekilde köftelik olsun diye saklıyorduk. Bayram tatlıları, bayram şerbetleri, bayramın güzelliği. Hiç görmediğimiz insanlar birbirini telefonla arar sorar. Nasılsın canım, seni çok özledim deyip belki yıllardır aklına gelmeyen bir arkadaşın tarafından bile hatırlanmak öyle güzel ki. Şimdi o bayramlar, hazırlandığımız kıyafetler, dikindiğimiz elbise kumaşlar, aldığımız ayakkabılar, çoraplar, hepsinin bir anlamı vardı. Neşeyle, keyifle giydiğimiz ayakkabılarla sevdiğimiz insanların yoluna, yolculuklarına giderdik. Hele bir de uzağa gidecek olduk mu, o bayramlara biletimizi bile alırdık. Şimdilerde hatırlıyorum da bayrama dair ne vardı hayatımızda? Ah, ah o eski bayramlar. Ah o eski mutluluklar.
Bebeğim. Sana hayran.